Şimdi görüntülerde vardı Balıkesir'den gelen. Şimdi o görüntülere bakacağız. 6.1'lik depremde minare yıkıldı. Yaşanan panik anı kameralara yansıdı. Şimdi o görüntüleri izleyelim. Bu görüntüler ne anlatıyor? Kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Doktor Nihat Şen'le de değerlendireceğiz. Önce o görüntüleri izleyelim.
Allah'ım her yer yıkıldı. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım. Yıkıldı yıkıldı. Allah'ım.
Sayın Şen, yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Direkt olarak görüntüyle başladık. Değerlendirmelerinizi alacağız. Deprem yaşadık ama çok uzun bir deprem değildi. Fakat yıkılmalara neden oldu. Bir kişi hayatını kaybetti. Yaralılarımız var. Bu görüntüyle başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu görüntüyü mimari açıdan? Yanındaki evleri de biraz önce o bölgeden Sinan Ağaca da aktardı. Birçok evde çatlamalar, açılmalar var. Sizinle biz daha önce sahadan çok yayın yaptık.
Evet.
Hani o eskimiş evlerdeki uyardığınız noktalar vardı. Korozyonlar, takip edilmesi gereken noktalar. O yüzden mi bu süreçleri yaşıyoruz? Kentsel dönüşüm, depreme karşı dayanıklılık adına biraz eksik kaldığı için mi? Buyurun.
Teşekkür ederim. <clears throat> Önce Balıkesir'e geçmiş olsun. Esasında tüm ulusa geçmiş olsun. Çünkü bu bölgede zaten beklediğimiz, beklenen bir deprem vardı. Şimdi tabii hasarın burada fazla olmasının en büyük nedenlerinden biri Samet Bey, kırsal bölgelerdeki hasar gören binaların birçoğu ya kerpiç ya biriketten, tuğladan yapılmış tek katlı, iki katlı binalar. Tabii geçmiş süreç içinde de bu binalar hasar görmüş olabilir. Ve bu en son dün akşam olan depremde 6.1'lik şiddetindeki depremde de <clears throat> tabii merkez üssü çok yakın. Bölgenin zemin yapısı itibariyle de bu çok mühendislik hizmeti almamış esasında. Kırsal bölgelerde yapılan binalar işte depremde ciddi hasarlar oluşturdu. Sevindirici tarafı tabii çok daha vahim olaylar olabilirdi, olmaması. Şehir merkezinde Sındırgı'da da bir bina maalesef dün akşam çöktü. Demek ki depremde tek katlı binalar dahi hasar görebiliyor ve yıkılabiliyor. Bunun tabii birçok nedeni var. İşte mühendislik ilkeleri doğrultusunda yapılmayan, o günün şartlarında eski binalar bunlar Samet Bey. Yani 40 yıllık, 50 yıllık binalar.
Ve bunların olması gayet doğal. Geçmişte de bunlar oldu. Tabii bu esasında kısa da süren bir deprem. Yani 5-10 saniye arasında olan bir deprem, uzun süre değil. Tabii vatandaşlarımızı esasında bir konuda uyarmak lazım. Her bir deprem, her bir sarsıntı binalarda göremediğimiz hasarlara neden olabilir. Bu nedenle hep söylüyoruz, lütfen binalarımızın güvenli olup olmadığını tespitini mutlaka yapalım. Bölgede yaklaşık 300 yıllık periyotlarla bir deprem serisi var. Uzunca süredir de burada olmadı. Bence çok hafif geçirdik diyebiliriz. Doğanın iyi niyetli mesajları diyebiliriz buna. Hep sizlerle beraber.
Çünkü Allah korusun siz de belirttiniz, daha uzun olsaydı senaryo çok daha vahim olabilir.
Evet. Çok daha vahim olaylar olabilirdi. Şehir merkezlerinde ciddi hasarlar olabilirdi. Hep sizlerle yıllardır sahalarda biz yayınlar da yapıyoruz. Önemli noktalara dikkat çekiyoruz. Deprem kuşağı üzerindeyiz Samet Bey. Mevcut yapı stoğumuzda bildiğimize göre artık bizim bu binaları depreme güvenli, doğal afetlere güvenli hale getirmekten başka çaremiz yok maalesef. Tabii bu hepimiz bu süreçte paydaşlıyız. Sadece bir kurumun, bir bakanlığın veya bir başkanlığın tek başına yürütebileceği bir konu değil. Tüm paydaşların bu sürece dahil olması lazım. Hepimiz gövdemizi bu taşın altına koymamız. Bu coğrafyada yaşıyoruz. Hatırlayın 30 ay önce Maraş'ta ciddi asrın felaketini yaşadık. 86 milyon tek vücut olduk değil mi? Ya hepimiz ulus olarak sevindiğimizde ulus olarak seviniyoruz. Üzüldüğümüzde de hep beraber ağlıyoruz ve çok kadirşinas da bir top milletiz. Hemen yardımları ulaştırabiliyoruz.
Tabii sizi de bulmuşken biraz daha geriye gittiğimizde 99 depremi var. Ben de Kocaeli'de okudum.
Evet, evet.
O depremin ne kadar acı olduğunu insanlarla, oradakilerle konuştuğumda algılıyordum ama yıllar sonra yaşanan Maraş depreminde de orada konuştuklarımı yaşadım. Ben de sahaya giderek bir haberci olarak. Yani tekrar eden süreçte aynı şeyleri yaşıyor olmak üzücü. Dönüşüm, doğru bina yapımı, doğru zemin yapımı, Adıyaman'da, Gölbaşı'daki zemin sıvılaşmasını gördük, şahit olduk, ekranlarda paylaştık. Doğru yapı sizler için önemli, ya bizler için önemli. Siz de bunun altını çiziyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Hem bunu konuşacağım ama önce biraz görüntü üzerinden gidelim, hepsini detaylandıralım.
Hay hay, hay hay. Tabii ki.
Bu görüntüye baktığımız zaman minareler, camilerimiz minareyle yapılıyor. Belli bir yüksekliği var genel manada.
Yıkılıyor depremlerde, bunu görüyoruz. Buradaki yıkılma nedenleri ne? Doğru yapı nasıl olmalı diye görüntü üzerinden, tabii ki inceleme şansı yok Nihat Bey'in.
Hay hay. Aha.
Görüntü üzerinden yorumunuzu rica edelim. Sonra diğer görüntülerle devam edelim.
Şimdi tabii bu mevcut caminin minaresi çok tekniğe uygun olarak yapılan bir minare değil. Nihayetinde tuğlayla, briketlerle yapılan bir minare, ne çelik konstrüksiyon ne de betonarme. Ama böyle yığma minarelerin de tekniğine uygun yapıldığı takdirde ki yüzyıllık eserlerimiz var. Hala doğal afetlerde ve depremde ayakta durabiliyor. Çok tekniğine uygun, yani bir işçilik hatası da diyebiliriz, malzeme hatası da diyebiliriz. Bundan dolayı bu minarenin yıkıldığını söylemek mümkün. Tabii deprem iki şekilde gelir Samet Bey. Önce bir böyle aşağıdan bir şey vurur ki buna biz P dalgası deriz. Böyle bir ses de duyarız. Esas yıkıcı ondan sonra başlar. Yani P dalgası geldikten sonra artık zemindeki zemin yapısına göre yılan gibi hareket eden bir S dalgası dediğimiz, işte binaları esas yıkan o yatay şiddetindeki depremdir. Ve oradaki zeminin yapısı deprem şiddetini artırıcı veya çok fazla hissetmemizi engelleyici zemin yapısı olabilir. Burada da bu minareye baktığımızda çok tekniğine ve yapım usulüne göre uygun olduğunu söylemek mümkün değil. Evet. Yani bakın burada en üstteki çelik konstrüksiyon biraz önceki görüntülerde göreceksiniz. Tuğlaya monte edilmiş. Tabii böyle bir salınım esnasında rigidliği sağlamadığı için, o esnekliği sağlamadığı için de maalesef minare işte burada en zayıf noktasını burada buldu ve yıkıldı.
Durdurma şansımız olursa arkadaşlar, tabii video akıyor.
Evet.
Siz bu görüntüden bahsediyorsunuz değil mi?
Bak evet, burada en üst bölüme, yani minare evet, yukarı doğru çıktığında en üst bölümde, yani meşaleye gelen bölümde bir çelik konstrüksiyon var.
Şimdi arkadaşlarım bir tık geri alabilirlerse
İşte orada en büyük zafiyete uğraşıldığı için de bakın şu yerde göreceksiniz. Çelik konstrüksiyon oradan kırılıyor ve dökülüyor. Yani esasında bu tip binaların esnek olabilmesi çok önemli. Hep kamuoyunda da bir şey yanlış bilinir. Ya yüksek binalar depreme dayanıklı değildir gibi bir yanlış algı var. Tekniğini, evet bakın bu.
bu görüntü.
Evet. Bu <clears throat> işte yığma şeklinde yıkılan minarenin üstünde olan bir çelik konstrüksiyon. İşte orada hemen sallantıda montajı ve rigid aşağıya kadar giden bir taşıyıcı sistem olmadığı için burada yıkılabiliyor.
Yani bu külah gibi üst tarafa konulurken alta, yani tuğlanın üstüne giydirme değil, tamamen bir zemine kadar.
Evet, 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 evet. Tabii rigid zemine kadar inmesi lazım ki esneyebilsin. Şimdi iki farklı malzeme. Yani şurada çelik var, aşağıda tuğla var. Bunların deprem salınımında böyle çalışmaları çok farklı olur.
Yani çeliğinle tuğlanın veya toprağın çalışması farklı olduğu için burada tabii kırım yapıyor ve yıkılıyor.
Ters sallama.
Tabii üstte bunun yıkılması aşağıdaki belirli bir bölüme kadar da tuğlaların yıkılmasına neden olabiliyor. Bu binalar için de böyle. Özellikle binalara baktığımızda hep köşelerinde yıkım oluyor. Neden? Yatay salınım anında X ve Y yönden gelen yerlerde, buna biz kolon kiriş bölgelerinde hep deriz, zafiyetlik bölgeleri.
Evet.
Yığma binalarda da böyledir. Yani kare veya dikdörtgen bir şey düşünün, salladığınızda hep köşelerden kırılır. İşte oralarda yığma binalarda bile birbirini kenetleyen sistem olmadığı takdirde binalar çatlayabiliyor ve çökebiliyor.
Elinizdeki şekli unutmayalım.
<laughs> Kenetlemesi lazım.
Birbirini kenetleyen önemli.
Evet, evet.
Muhtemelen ilerleyen dakikalarda da bahsedeceksiniz.
Evet.
Hocam siz de söylemiştiniz. Ne yazık ki Sındırgı ilçe merkezinde yıkılan bir bina vardı. O görüntüyü de rica edeyim arkadaşlarımdan. Şimdi o görüntüyü de değerlendirmenizi rica edeceğiz.
Hay hay, hay hay.
Çünkü o bölgede sadece tek bina o değil. Hemen bitişiğinde bir başka bina var. Bölgede farklı binalar var.
Doğru.
Eski binalar olduğunu da gördüğümüz binalar var.
Evet.
Ama neden bu bina yıkıldı soru işareti geliyor aklımıza. Bu görüntü geliyor ama binanın yıkılmadan önceki hali hemen sizin yanınızdaki ekranımızda görünüyor.
Evet. Makyajlanmış hali. Ben böyle binalara makyajlanmış hali diyorum.
Makyajlanmış hali. Hem onu inceleyip hem görüntüye baktığınızda nedenler nedir, nasıl yorumluyorsunuz hocam? Tabii ki altını çizelim. Nihat hocamız gidip incelemedi bir uzman gözüyle, sadece fotoğraf ve görüntü üzerinden yorum yapacak. Buyurun lütfen.
Şimdi tabii eski bir bina yapılan, çünkü burada yıkımda gördüğümüz malzemelerden de anlıyoruz. Sonrasında bu bina maalesef işte bir ısı yalıtım nedeniyle makyajlanmış. Dışarıdan bakıyorsunuz güzel. Altında ticarethane var ve hep yumuşak kat dediğimiz katlar bunlar. Yani zemin katı iş yeri olan yerler. Buralarda belki eskiden daire vardı, duvarlar vardı. İşte iş yerine dönüştürürken o duvarlar yıkıldı ve bir yumuşak kat burada zafiyeti oluşturdu.
Hocam yanlış anlaşılmasın diye şunu da belirtebilir miyiz? Yani alt tarafı dükkan yapılsın diye de bir bina yapıldığında ona göre yapılıyor.
Tabii ki zemin katları ticaret tabii.
Doğru taşıyıcı. Siz muhtemel ki sonradan dükkana çevrildiyse.
Yani evet, eski binalar için söylüyorum bunları. Yapılırken dahi eski binalarda da bu yapılmaz diye bir şey yok.
Evet.
Ama bunun mühendislik ilkeleri doğrultusunda mutlaka hesaplarının yapılarak ve güçlendirmelerinin yapılarak bu hale getirilmesinde fayda var.
Çünkü bu görüntü bize ne yazık ki çok gördük. Kolon kesildi mi sorusunu getiriyor. Altta dükkan varsa.
Evet.
Buyurun lütfen.
Tabii bunun kesildi veya kesilmedi demek ancak incelendikten sonra olur ama bunun örneklerini çok yaşadık.
Kesinlikle soru işareti.
Geçmişte de yaşadık Samet Bey. Yani maalesef konfor kullanım alanını rahatlatmak için vatandaşlarımız bilinçsiz şekilde bu görüntüyü dondurabilir miyiz lütfen?
Burada donabiliyor mu arkadaşlar?
Heh. Daha önceki senelerde de olan böyle bir yıkımlı binalarda zemin katların kaldırıldığını, yani dükkan iş yerlerinin kullanım konforlarını artırmak için maalesef vatandaşlarımız bilinçsiz bir şekilde bu kolonları kaldırıyor ve bir deprem anında bakın yıkılabiliyor.
Evet.
İşte bizim bu çok güzel bir örnek. Kolon kiriş bölgesi dediğimiz bölge Samet Bey bakın burası. İşte burada oluşan bir zafiyet binanın yıkılmasına sebebiyet veriyor. Bakın burada da. Ve tabii yerinde incelemedik ama baktığımızda beton agregası pek uygun değil. Eski bir bina olduğu görülüyor burada. Ama bu güzel bir örnek. Yani şurada bakın yatay taşıyıcı ile düşey taşıyıcının zafiyetinde ne kadar ayrıştığını işte buralardan binaları kesebiliyor. Bakın burada da kolon ayrılmış. Buradan yıkımı gerçekleştirilmiş.
Hocam tabii görüntü üzerinden bakıyoruz ama görüntü üzerinden baktığımızda uzmanlar da dile getirdi, bütün vatandaşlar sosyal medyada, sanal medyada da sordu.
Evet.
Kolonlar, kirişler ince mi sorusu akıllara geliyor. Bir uzman olarak görüntü üzerinden nasıl değerlendirirsiniz?
Ya tabii bunun şu an mühendislik hizmeti alarak bir statik projesi yapılarak çözülmüş bir proje olup olmadığını ancak inceleyerek söyleyebiliriz. Bunu buradan pek söylemek mümkün değil ama gördüğümüz şu fotoğraftan gördüğümüz bir şey var ki çok hem malzeme kalitesi anlamında, agregası anlamında çok uygun değil. Bir de binada kesinlikle ve kesinlikle bir işçilik, bir montaj hatası var ki buralardan mutlaka zafiyetlik olmuş ve binayı yıkmış. Ayrıca tabii yerinde bunu incelemekte fayda var. Belki çok süreç içinde korozyonlanma olmuş bir bina. Belki de mühendislik hizmeti almamış bir bina. Bunu bilemiyoruz. Belki de zamanında imar affından faydalandığı oldu. Zemin katında ticaret olduğuna göre mutlaka bir ruhsat verilmiştir buraya. İlgili belediyesi, yani mutlaka bu binanın ruhsatı var ki buraya bir iş yeri ruhsatı verildi burada. Bunlar tabii evet.
İmarı ve ruhsatı var olan, kaçak olan bir bina olduğunu öngörmüyorsunuz.
Yani yerel idarelere de ciddi sorumluluk. Tabii. Yani bu özellikle mesela bakın betonarme bir bina delikli tuğlayla yapılmış çünkü. Harman tuğlası da değil. Yığma bir bina değil. Betonarme karkas bir bina. Dediğimiz gibi oradaki zemin yapısı, depremin şiddeti, evet.
Tuğla örnekleri de burada.
Evet.
Normal bizim delikli kırmızı bildiğimiz tuğla.
Bildiğimiz evet, evet. Esasında o duvarların bile Samet Bey taşıyıcı özelliği var. Vatandaşlarımız ya İşte bu betonarme bina, bunun duvarlarını rahatça kaldırabiliriz demeleri çok yanlış. O duvarların bile mutlaka taşıyıcı özelliği var. Süreç içinde vatandaşlarımız işte doğal gaz gelmesi sebebiyle veya tesisatlar geçirmek suretiyle kirişleri delebiliyorlar. Oralardan tesisat geçirebiliyorlar. İşte bunların hepsi binalarda bir zafiyet oluşturuyor.
O zaman hocam şöyle devam edelim. Kısa bir süremiz kaldı ama şimdi bu noktada bakıldığında 6,1'lik bir deprem. Evet, Türkiye'de depremler evlerimizin, şehirlerimizin, ilçelerimizin altından geçiyor ya da evlerimizi, şehirlerimizi fay hatlarının üzerine kurmuşuz. Bir şekilde o birleşme olmuş fay hatlarıyla yaşam alanlarımız. 6,1'lik depremlerde bu yıkımları görmeye devam edecek miyiz seyrek de olsa? Bunun önüne geçmek için ne yapmamız lazım? Siz biraz önce söylediniz, yani kiriş deliniyor, o yapılıyor, bu yapılıyor. O zaman denetim mekanizmasını farklılaştırmak mı lazım? Ben evimde tadilat yapacaksam evimin içinde dahi olsa bir kontrolörden imza almam mı gerekiyor? Normalde almam gerekiyor mu? Yoksa almam gerekecek bir sistem mi getirilmeli? Neden burada bir uyumsuzluk var?
Şimdi hemen son sorunuzdan başlayalım. Öncelikle binalarda çok basit tadilatlar hariç, yani boyaydı, doğrama değişi gibi olaylar hariç bir tadilata giriliyorsa duvar kırımı gibi veya tesisat geçirilirken mutlaka ilgili belediyesinden bir müsaade ve ruhsat alınması gerekiyor.
Bu önemli.
Ama bu çok önemli.
O zaman hocam uyarabilir miyiz peki ekrandan yanlış değilse?
Evet. Hatta tabii ki.
Evde bile tadilat yapılsa izin alınmalı. Belki de komşular bu konuda biz en iyi gözlemci biziz. Bir tadilat var, izin aldın mı diye gidip sorulmalı.
Evet. Evet, evet.
Belge göstermediyse belediyeye bilgi mi verilmeli?
Ya şimdi bakın, çoklu mülkiyetli yerlerde, evet, çoklu mülkiyetli yerlerde, özellikle apartman gibi yerlerde bu duvar kırmaları böyle çok gürültülü işlemlerdir.
Çıkarım yapıyorum sizin söylemenizden.
Molozları vardır. Orada biz anayasal hakkımızı, yani orada çünkü ortak bir yaşam var, müsaade izin alıp alınmadığını mutlaka sormamız ve ilgilisine de gerekiyorsa ilgili idareye de telefonla bunu bildirmemiz lazım. Belediyelere de sorumluluk düşüyor. Bir bakıyorsunuz moloz kamyonları geliyor mevcut apartmanın önüne. Ya kolluk güçleri orada, yani o moloz kamyonunu çuvallarla taşınırken gezici kolluk güçleri bunun kontrolünü daha iyi yapmalı. Ama en büyük denetleyici mekanizma bizleriz. Orada yaşayan vatandaşlarımız kendi sağlığımız için.
Vatandaş en iyi gözlemci. Hocam bir virgül koyuyorum.
Evet.
Yeni bir bilgi var. AFAD'dan yeni bir bilgi geldi. 10 Ağustos'ta Sındırgı'da meydana gelen 6,1 büyüklüğündeki depremden sonra bölgede 237 artçı deprem aktivitesi kaydedilmiş olup bu depremlerden 10 tanesinin büyüklüğü 4'ün üzerindedir açıklaması geldi. 237 artçı, 10 tanesi de 4'ün üzerinde olduğunu AFAD yeni bir bilgi olarak paylaştı. Hocam hem devam edin hem artçılarda yaşanır Yaşanırken bu binalar için kontrol önemli dediniz. Süremizi tamamladık. Son bir cümlenizi alayım hocam.
Ben özellikle vatandaşlarımıza şu konuya dikkat etmelerini istiyorum. Eğer binada bir şüphe ve endişe duyuyor ise ve özellikle 2000 yılı öncesi binalarda bunu kendileri de gözlemleyebilir. Bu binaların mutlaka risk taşıyıp taşımadığını kontrol ettirsinler. Çünkü candan daha değerli bir şey yok. Eğer afet öncesi tüm tedbir ve önlemlerimizi aldığımız takdirde afetlerden ancak sağlıklı ve güvenli bir şekilde kurtulabiliriz. Evet. Bunun için hep kamuoyunu sizler vasıtasıyla da bilgilendirmeye ve hassas olmaya davet ediyoruz. Sevindirici tarafı tekrar bir 81 yaşındaki vatandaşımızı kaybettik. Üzgünüz. Daha vahim olaylar da olabilirdi. Bence Balıkesir bunu çok hafif atlattı diyebiliriz.
Umarız daha büyük bir acı yaşamayız.
Umarım.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Nihat Şen, aktardıklarınız ve katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.